Merhabalar. on beş dakika oku kanalımda bugünkü öfke kontrol rehberinin on beş dakikalık dördüncü bölüm serisini okuyacağız. Kitabımız şöyle, Öfke Kontrol Rehberi. Keyifli dinlemeler diliyorum. Öfke yanlış yola sapınca. Öfke sağlıklı bir duygu olduğu gibi aynı zamanda birçok insan için ciddi bir problem de olabilir. Sakıncalı öfke kişilerin hayatını nasıl etkilediğine bağlı olarak birçok şekilde fark edilebilir. Bazı insanlar öfke problemi yaşamazken diğerlerinin yaşamalarına sebep olan birçok faktör bulunur. Bu faktörlerden en yaygınları ise genetik miras, aile geçmişi, stres ve düşük hayal kırıklığı toleransıdır. Öfke bir probleme dönüştüğü zaman öfke size güçlü bir müttefik, müttefik olabilir. En karakteristik duygulardan biridir ve duygu sistemi temizlemede çok etkili olabilir. Fakat öfkeniz bir alışkanlığa dönüştüğünde dönüştürme gücünü kaybeder ve size engel olmaya başlar. Amerika öfke rahatsızlıklarının merkezi gibi görünmektedir. Trafik sıkışıklıklarından bilgisayar çökmelerine veya buluşma yerine zamanında gelmeyen arkadaşlara kadar sinirlenilebilecek birçok şeyi burada bulabilirsiniz. Son zamanlarda yaşanan ekonomik krizin sonuçları, işten çıkarılmalar, emekli maaşlarındaki azalma, öfke artışını destekleyen bir neden olarak görünüyor. Modern yaşamın getirdiği baskılar ailelerin, ilişkilerin, bireylerin ve toplulukların üzerine inanılmaz bir stres yüklüyor. Sonuç olarak insanlar gitgide artan bir şekilde yüksek öfke, hayal kırıklığı, asabiyet ve streslerine tanık olup bunları yaşıyorlar. Toplumsal bağlam, istatistikler modern toplumda öfkenin bir hayli yükseldiğini gösteriyor. Ronald Kessler tarafından yapılan bir araştırmaya göre A B D nüfusunun yüzde yedisi aralıklarla taşkınlık rahatsızlığı, kronik öfkenin ilerlemiş hali ile karşılaşmış durumda. Son zamanlarda A B D'de yapılan bir ankete göre Amerikalıların yüzde elli üç ekonomik nedenlerden dolayı öfkeliler. Amerika Psikoloji Topluluğu tarafından yapılan bir başka ankete göre Amerikalıların yüzde altmışı öfke veya asabiyet hissettiklerini söylemişler. Bu iki bin yediden beri yüzde elli artmış durumda. Fakat öfke problemleri A B D ile sınırlı değil. Birleşmiş Krallık'ta yapılan bir araştırmaya göre örneğin katılımcıların yüzde on ikisi öfkelerini kontrol etmekte sorun yaşadıklarını, yüzde yirmisi hissettikleri öfke yüzünden kaygılı olduklarını, yüzde altmış dördü ise insanların gitgide daha öfkeli bir hale geldiklerini düşündüklerini belirtti.
Bir bilgi, insanlar hayatlarının ortalama üç buçuk yılını öfkeli olarak geçirir. İş sorunları, maddi kaygılar ve aile meseleleri bunun nedenleri arasında önemli bir yer tutsa da hizmet alanındaki sorunlar, yolda köpek pisliği görmek ve topluma açık alanlarda sevgi gösterisi yapılması gibi sosyal problemler de oldukça rahatsızlık vericidir. Sağlıklı öfke ve sağlıksız öfke. Öfkenin yarattığı duygular kişinin bir duyguya nasıl yaklaştığına ve duruma bağlı olarak pozitif ve negatif olabilir. Sağlıklı öfke kişinin temel ihtiyaçlarına karşı nasıl davrandığı sağlıklı öfke ile sağlıksız öfkeyi ayırır. Örneğin iş arkadaşınızın kaba bir yorumuna karşın akıllıca ama öfkeli olduğunu belirten bir cevap verirseniz bu sağlıklı bir öfke modeli oluşturur. Fakat iş arkadaşınızı yumruklarsanız ve işinizi tehlikeye atıp karşınızdaki insanın güvenliğini tehdit ederseniz verdiğiniz bu öfkeli tavır sağlıksız olarak nitelendirilebilir. Sağlıklı öfke hakkınızı aramanız, sorunları belirlemeniz ve adaletsizlikleri düzeltmeniz için sizi motive eder. Eğer öfkenizi sağlıklı bir biçimde kontrol ederseniz sizi olumlu değişimlere yönlendirir. Kontrol edilmiş öfke ile ters teper. Sorunları çözmek yerine daha fazla problem oluşturur. Aşağıda sağlıksız öfkenin birkaç özelliğini bulabilirsiniz. Sık sık karşınıza çıkar, çok yoğun hissedersiniz, çok uzun sürer, diğer duygularınızı gizler, aile ve iş ilişkilerinizi bozar, sizi kontrol edilemeyen yıkıcı bir döngüye sokar, insanları incitir. Bu özellikleri taşıyan öfke şekli zayıf karar verme yollarına ve sorun çözümlerine neden olurken evinizde ve işinizde problemler doğru ve doğrudan sağlığınızı etkileyebilir. Öfke, düşmanlık ve agresiflik. Öfke, düşmanlık ve agresiflik birbirinden farklı olan ve sık sık kullanılan terimlerdir. Öfke normal bir duygudur. Olumlu bir şekilde kullanılabilir olmasına rağmen insanlar genellikle öfkeli hissetmek istemedikleri için bu duygunun olumlu bir duygu olduğunu düşünürler. Düşmanlık ise başkalarına karşı agresif tavırlar üretmek ve bu agresifliği haklılaştırma algısıdır. Bu kronik öfke problemi yaşayan insanlarda görülen bir eğilimdir. Onları hiddetlendiren ve olayla kendilerine nasıl sebep oldu bunu tamamen reddederler. Ve bu durumun dayanılmaz, adaletsiz ve kasıtlı yapıldığını iddia ederler. Agresiflik zarar verme niyeti olan bir davranıştır. Genellikle kontrol ve tahakküm kurma isteğini yansıtır. Agresif davranış saldırgan ve kontrolcü bir tavırdan şiddet ve hiddete giden bir süreçte ölçülebilir.
Agresif tavır hem gizli hem de açık davranışları içerebilir. Gizli agresiflik öfkeyi dolaylı, manipülatif ve pasif agresif bir şekilde ifade eder ve bunlar iptal etme, sabotaj ve iğneleme gibi üstü kapalı tavırlar olabilir. Açık agresif tavır ise öfkeyi doğrudan kontrollü ve üstünlük kurarak ifade eder ve bu da tartışma, bağırma veya şiddet gibi daha görünebilen tavırları içerir. Öfke tipik bir şekilde yüksek sesle ifade edildiği için agresiflik genelde adalet sistemine taşınan olaylara neden olan şeydir. Araştırmalar agresiflik sonucu yaşanan olayların yüzde doksanının öfkeden kaynaklandığını gösteriyor. Fakat öfke deneyimlerinin sadece yüzde onunun ardından gerçekten agresiflik hissedilmiştir. İnsanlar öfkelendiğinde genelde agresif bir tavır takınıyorlar ama neyse ki agresif davranışlarda bulunmuyorlar. Koşulsal öfke. Koşulsal öfke yaşanan bir olay karşısında ürettiğiniz ani tepki. Örneğin patronu sizi geciktiğiniz, geciktirdiğiniz bir proje yüzünden azarlar. İşe geç kalırsınız ve bunun nedeninin yolu kapatan bir kazadır. Çocuğunuzun okulda kopya çektiğini öğrenirsiniz. Kronik öfke problemini hesaba katmadan bile koşulsal öfkenin en zor şekli aşırı tepki gösteren öfkedir. Ve bu gibi durumlarda öfkenin gösterilişi veya yoğunluğu tetikleyici olayla alakasızdır. Bu tür olaylardan etkilenip oluşan koşulsal öfke tanımı gereği kısa ömürlüdür. Kronik öfke. Her zaman burnundan soluyan birini tanıyorsunuzdur. Bu kişi siz bile olabilirsiniz. Kronik bir şekilde öfkeli olmak her zaman her şeye karşı öfkeli ve sinirli olmaktır. Patronlarından, çocuklarından, eşlerinden, maddi durumlarından, devletten, kullandıkları telefonun modelinden, süpermarketin ürün kalitesinden sürekli şikayet ederler ve bunları her zaman eleştirirler. Her zaman şikayet ederek uyanırlar. Bütün gün etraflarına eleştiri ve olumsuz düşünce yararlar ve yataklarına mutsuz ve hala şikayetçi olarak dönerler. İnsan içinde olmaktan hoşlanmazlar. Bazı işlevsiz öfke şekilleri durumlara bağlı olsa da kronik öfke sorunu kendi kendini devam ettiren bir problemdir. Bu insanlar stres sorunuyla doğru düzgün başa çıkamazlar ve bu yüzden kolay bir şekilde hiddetlenirler ve bu da onların öfkesini arttırır. Öfkenin uygun ve kullanışlı olmadığı durumlar kolayca öfkelenebilirler ve diğer insanlarla yaşadıkları sorunları çözmekte sorun yaşarlar. Kronik öfke problemi olan insanlar daha çabuk öfkelenmeye meyillidirler ve uzun süre öfkeli kalırlar.
Kronik öfke yetişkinlerde, gençlerde ve çocuklarda görülür. Genelde belirli bir düzende gözlemlenen hiddete ve sabırsızlığa neden olur. Birçok olayda kişi çok çabuk sinirlenir. Bu çok küçük olaylarda bile yaşanabilir. Kronik öfkenin birçok nedeni vardır ama uzmanlar çocuklukta yaşanan bir istismar veya reddedilme bunun bir nedeni olabileceğine inanıyorlar. Öfke problemi yaşayan birçok insan kendilerini yakın arkadaşlarından ve çevrelerinden uzaklaştırır. Çünkü o insanlar öfkeli olan bir insanın yanında olmaktan rahatsız olabilirler, hatta korkabilirler. Bir alışkanlık olarak öfke. Öfke duygusunu ne kadar sık hissederseniz gelecekte öfkeli bir insan olmak ihtimaliniz o kadar artar. Öfkenizi sık sık kullanmanız sizi sürekli öfkeli bir insan yapmaya götüren fiziksel yolların hepsini açmaktadır. Zamanla öfkenin agresif tavırlarını kurtulmanızın zor olacağı bir alışkanlığa dönüşür. Doğası gereği bu alışkanlıklar sık sık tekrarlanır ve düşünmeden kolayca ortaya çıkarlar. Bu yüzden öfke kontrolü problemi yaşayan insanlar daha kötü sonuçlar doğurabileceğini düşünmeden öfkeyi bir sorun çözme ve baş etme yöntemi olarak kullanmaya meyillidirler. Neden bazı insanlar diğerlerinden daha öfkelidir? Bazı insanlar diğer insanlara göre gerçekten çok daha fazla öfkelidir. Diğer insanlara göre çok daha kolay öfkelenip bunu çok daha yoğun yaşarlar. Bazen öfkelerini dillendirmezler ama devamlı surat asarlar ve asabidirler. Kolayca öfkelenen insanlar her zaman lanet okuyup etrafa bir şeyler fırlatmazlar. Sadece ortamdan geri çekilir, somurtur veya fiziksel olarak rahatsızlanırlar. Kolayca öfkelenen insanlar genelde hayal kırıklıkları yaşarlar. Çok çabuk çileden çıkarlar ve gündelik sorunlara daha az tolerans gösterirler. Gündelik hayatlarından karşılaştıkları sorunlara aşırı tepki gösterirler ve herhangi bir hayal kırıklığı kabullenmeme ve rahatsız olmaya maruz kaldıkları için bundan hoşlanmazlar. Öfkeli insanlar karşılaştıkları zorluklarla sakin bir şekilde uğraşamazlar. Bu durum mantıksız ve adaletsiz ise buna özellikle sinirlenirler. Öfkenin taşıdığı riskler. Kişide öfke problemi oluşmasına neden olabilecek bir takım risk faktörleri vardır. Öfkeyle nasıl baş edilebileceği hayatımız boyunca öğrendiğimiz bir şeydir. Eğer sağlıklı bir baş etme veya öfke kontrol yönteminiz yoksa öfkenizi kontrol etmede zorluk yaşama ihtimaliniz artar.
Bunlara ek olarak öfke kontrolü sorunları aile içlerinde gözlemlenebilir. Yani ebeveynlerden biri öfke problemi yaşıyorsa aynı sorunları yaşama ihtimaliniz artar. Bu kesin değildir ama bunun olma ihtimali yüksektir. Genelde öfke kontrol sorunlarına neden olan risk faktörleri aşağıdadır. Genler. Bazı çocuklar asabi ve kolayca öfkelenen biri olarak doğar ve bu işaretler erken yaşlardan itibaren gözlemlenebilir. Diğerlerine göre daha huysuz olan bebekler vardır ve bu eğilimler genelde ergenlikte ve yetişkinlikte de devam eder. Bilgi. Bilim insanları ikiz kardeşleri inceleyerek genlerin ve çevrenin davranışlar üzerindeki etkisini incelemiştir. Danimarka'da gerçekleştirilen bir çalışma evlatlık edinilen ve ayrı ayrı yetiştirilen tek yumurta ikizlerin benzerliklerini inceledi. Bu araştırmaya göre ikizlerin agresif davranışları arasında yüzde on iki nokta dokuz benzerlik var ki bu da genlerin agresif davranışa küçük ama önemli bir katkısı olduğunu gösterir. Zayıf bir öfke kontrolüne tanık olma. Aile yapısı öfke problemi için var olan bir kaynaktır. Kolayca öfkelenen insanlar genelde yıkıcı, kaotik ve duygusal ilişkilerde başarılı olamayan ailelerden gelmektedir. Çocuklar duygularını nasıl kontrol edeceklerini ve nasıl davranacaklarını ebeveynlerini gözlemleyerek öğrenirler. Eğer ebeveynlerden biri veya ikisi öfke kontrol problemi yaşıyorsa çocuklar da sakinliklerini kaybetmeyi normal olarak algılayacak ve öfkelenmeyi normal bir tepki olarak görecektir. Toplumsal bilginin yanlış aktarılması bu öfke problemlerinin büyük bir nedenidir ve genelde karşılıklı çatışmaların ani bir tetikleyicisi olarak işlev görürler. Toplumsal bilgilerin aktarılması birkaç aşamada gerçekleşir. Bu aşamalardaki herhangi bir boşluk öfke kontrolünde, öfke deneyiminde bir soruna neden olabilir. Örneğin bazı insanlar karşısındakinin bulunduğu bir davranışı kötü niyetle yaptığını düşünür. Bu düşmanca ön yargı olarak bilinen algısal bir sorundur. Karşısındakinin davranışındaki düşmanlığı abartıyorken bu insanlar agresif davranışlarına kendileri nasıl sebep oluyor bunu görmezden gelirler. Bu tür insanlar sadece azıcık olumsuz etkilen olayları bile büyük bir tepki üretirler ve kendi agresifliklerini diğer insanlardan kaynaklandıklarını savunurlar. İstismar veya travma yaşama. Çocukluğunuzda veya yetişkinliğinizde herhangi bir istismara tanık olmak veya yaşamak öfke yönetimi sorunlarının ortaya çıkması için risk barındırır. Bazıları için öfke kendilerini güvende hissedebilecekleri en güvenli alandır. Öfkeli olduklarında yaşayabilecekleri herhangi bir istismara karşı kendilerini savunabileceklerine inanırlar. Diğer insanlar ise istismarın boyutuna bağlı olarak beynin kimyasındaki herhangi bir değişim, öfkenin ve diğer duyguların kontrolünde bir zorluk olabileceğini düşünür.
Travma sonrası stres rahatsızlığı yaşayan insanlar arasında öfke patlamaları yaygındır diyoruz ve burada bitiriyoruz arkadaşlar. on beş dakikalık okuma, yani sesli bir okuma. Ee, sizler eğer takip ediyorsanız, dinliyorsanız bakın on beş dakika su gibi hemen gelip geçti ve bize birçok şey kattığını düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapar, beğeni yaparsanız beni çok memnun edersiniz.